Üzgünüm. Aile sırlarınız ikinizin arasında kalmalıydı. Sen her seferinde yıkıcı bir şekilde eşini ailene, çevrene, annene, babana, arkadaşlara, herkese yıkıcı bir şekilde kötüledin. Hiçbir zaman senin eşin hakkındaki fikirlerini değiştirdiğin gibi onların fikir değiştirmeyeceğini bilmen gerekirdi. Ve dolayısıyla dün eşinden nefret ediyorken bugün eşine sevgi duyuyor olabilirsin. Fakat çevrendeki insanların bakış açısı asla öyle olmayacak. Ve senin eşinin bu yanlışlarını bilmene rağmen kabul ettiğin için aslında sadece onlar eşine karşı nefretle değil, sana da nefretle bakıyorlar. Sen sorununu çözmeyecek insanlara derdimi anlatıyorum, derdimi paylaşıyorum sanarak yıkıcı bir dedikoduya yol açtın.